Oh, when I throw, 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 throw it up, start twerking like Miley. Oh yeah.
Evet, şimdi e, penceremizi yapmaya başlıyoruz. İlk başta pencere formunu kestik. Kestikten sonra güzelce oyduk. Oyduğumuz yerlere şöyle güzel e, tahtalar kestik ve tahtaları boyadık. Şu şekilde yapıştıracağız. Hepsini iç içe koyacağız. Ben şöyle ufaktan göstereyim size. Şu şekilde. Bunların üstüne de tekrar tahta yapacağız ama ilk başta bunları yapıştırmamız gerekiyor. <coughs> Bunları yapıştıralım şimdi. Tabi siz hangi renge boyayacaksanız ona göre bir renginizi ayarlarsınız. Boyamanızı ona göre yaparsınız. Ben kahverengiyi tercih ediyorum çünkü modelim ona göre ayarlandı. İsteyen arkadaşlar buralara tahta koymadan da boyayabilir ama biçimsiz durur, düzgün olmaz. Ama en güzeli bu şekildedir. Yerleştirmeye başlayalım. Boyalarım tam kurumadı ama olsun. Bu şekilde.
Bu şekilde yapıştırıyoruz arkadaşlar. Üst tarafa da aynı şekilde yapıştıracağız. Evet arkadaşlar, pencere köşe kenarlarımız kururken üst boyasını boyuyoruz şimdi.
Şimdi bunu da kurumaya bekleteceğiz arkadaşlar. Kuruduktan sonra cam kapaklarını takacağız. Ondan sonra arkadan penceresini yapacağız. Evet, şimdi arkadaşlar pencerelerin ön kısımlarını yapıştırdık şu şekilde. Gördüğünüz gibi bu kıvamı aldı. Arka tarafa da şeffaf şekilde yapıştırdık. Cam görünüm versin diye. Bu şekilde. Şimdi pencerelere de yapacağız. Onları da şu şekilde arka taraftan şöyle bir görüntü vereceğiz. Kamerada tam net belli olmuyor ama şu şekilde bir görüntü vereceğiz arka taraftan. Bunlar Tahta çay karıştırma şeyi. Boyuyorsunuz. Boyadığınız şekilde şu şekilde arkadan şöyle yapacağız. Bu şekilde yapıştıracağız. Yapıştırdıktan sonra şöyle gözükecek. Bu şekilde yapıştırıyoruz şimdi arkadaşlar. Eşitliği kendi kafanıza göre ayarlarsınız. İsteyen ölçerek. Evet arkadaşlar, binamızın ara katı da bu şekilde yapılıyor şu anda. Yapıştırdıktan sonra boyamayı tercih ettim burada. Normalde yapıştırmadan boyuyordum. Bu en son kalan kısmı yapıştırıp boyadım. Siz de böyle yapabilirsiniz. Ama boyadıktan sonra, kuruduktan sonra kesip yapıştırmanız daha iyi. Diğer tarafları o şekilde yaptım ben. Sizler de öyle yapın. Ama hani böyle yapmak isterseniz de bu şekilde ilk başta birini yapıştırın. Arasına boyanızı sürün. Sürdükten sonra üst tarafı yapıştırın. Tekrar boyamaya başlayın. Yani arada bir boşluk olduğu gözükmesin. Evimiz bitecek. Az kaldı.
Bu çıta kenarları için belki bulamayan arkadaşlar vardır. Şiş bildiğiniz tahta şişler. Adana dürümü için kullanılan tahta şiş. Şu araları, boşlukları doldurun. Gözükmesin. Üst kısmı da şöyle hafiften vurun. İçeride kalacak ama olsun, gözükmesin. Şimdi görüntüsü şu. Bu ara kat arkadaşlar. Bu binanın şöyle araya koyacağım kat. Şu şekilde arada duracak. Sonra pencerelerimizi şöyle, tabi ortanın şu şekilde düzenli bir şekilde yapıştıracağız. Arkadaşlar evimiz bitti. Ben tam bazı yerlerini videoya alamadım ama şu şekilde çatısını yaptık. İç kısma bir tane televizyon ünitesi yerleştirdim. Gözükmüyor. Masa sandalyelerimiz var. Burada da koltuk takımı var. Şöyle gözükecek bakalım. Evet. Bu şekilde masa sandalyelerimiz de orada. Televizyon ünitemiz. Şurada renkli yastıklı koltuk takımımız.